Merhaba sevgili dostlar. Arkadaşlar dükkanımızı ve yeni tezgahlarımızı yaptık. Arkadaşlar yer halı olunca, yani yeşil veya başka bir renk halı olunca çok daha düzgün duracağını tahmin ediyorum. Evet dostlar, böyle gelelim tek tek. Evet arkadaşlar, bakın burada yeni gözlerimiz var. Pırıl pırıl. Şimdi üstte de gelecek. Üstte de olacak arkadaşlar bunun. Üstüne de gelecek arkadaşlar. Böyle üç göz üç göz yapacağız. Yani büyük büyük üç göz. Böyle kapıları burada. Görün arkadaşlar. Böyle üç göz üç göz olacak. Bitirmeye çalışıyoruz. Tabii ki kimseden yardım almadığımız için arkadaşlar kendi başımıza bitirmeye çalışıyoruz. Görüyorsunuz. Böyle bunun üzerine de arkadaşlar iki sıra daha göz olacak. Yani her seferinde bir 30 kuş kadar falan alacak bunlar. Tabii salmalar falan olacak. Burada da arkadaşlar, burada da yerimiz olacak. Mezatımız burada olacak. Her şeyimizi yaptık. Her şeyimizi kendimiz yapıyoruz arkadaşlar. Her şeyimizi kendimiz yapıyoruz. O yüzden biraz geç sürüyor ama en güzelini yapmaya çalışıyoruz. Yere güzel ya bir mavi güzel bir halı ya da kırmızı bir halı arkadaşlar. Mükemmel olacak. Bütün tasarımlar bana ait arkadaşlar. Yazıdan tutun logolara kadar, yazıdan tutun logolara kadar her şey bana ait arkadaşlar. Bütün tasarım bana ait. Öyle söyleyeyim. Çok çok iyisi olacak arkadaşlar. Bunu da size söyleyeyim.
Işığı görüyorsunuz yukarıda arkadaşlar. Bu 220 led. Onu söylemek isterim. 12 volt led değil. 220 led arkadaşlar bu. Çok çok daha güzel olacak arkadaşlar. Gerekirse bir tane daha takarız karanlık kalırsa ama karanlık kalacağını sanmıyorum arkadaşlar. Gayet net olacak alta güzel bir fon gelince. Belki biraz beyaz patlaması gibi durabilir size ama değil arkadaşlar, olacak. Yani yer koyu renk olunca o da çok çok daha düzgün olacak. Şöyle de yapabiliriz yani ışığı görmek istemezseniz. Böyle olacak arkadaşlar. Evet sevgili dostlar. Şu gördüğünüz formikalardan dolaplar olacak. Sağ sol duvarlara. Burası masamız. Arka tarafta tuvaletimiz arkadaşlar. Mezatımızın olacağı yer. Böyle yavaş yavaş hepsi oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu arada 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız da kutlu olsun. Görüyorsunuz sevgili dostlar. <coughs> Evet sevgili dostlar, bunlardan yukarı daha iki kat daha olacak. İçlerine arkadaşlar ızgara gelecek. Hatta başka kumaş aldık arkadaşlar. Parlak bir kumaş altlarına. Izgaralar da onların üzerine gelecek. Görüyorsunuz sevgili dostlar. Arkadaşlar bir tane daha yaptım. Yani mezat için bir tane daha yaptım arkadaşlar. Mezatlarımız burada olacak sevgili dostlar. Şöyle mezatlarımız burada olacak arkadaşlar. Böyle gelecek dostlar. Her şeyimizi hazırlıyoruz. Ustalık bizden. Umarım çok çok daha iyi yeri olacak. Bütün tasarım arkadaşlar bana ait. Görüyorsunuz sevgili dostlar.
En yakın zamanda arkadaşlar Arnavut Taşkın Güvercin Mezatı'nda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın. Dostça kalın. Görüşmek üzere dostlar.